Ayakta bevletmek caiz olmadığı ve Efendimizin de kabir azabına sebeptir dediği halde camilerde insanların ayakta bevletmesi için yerler yapılıyor. Bu konuda görüşünüz nedir? Caiz değil yaptıkları iş. Ayakta bevl mekruhtur ve insanlar o şekilde abdestini bozanlar kendilerini koruyamazlar. Mutlaka elbiseleri kirlenir. Namaz kılan insanın yapacağı iş değil. Namaz kılmayanlar evvelden böyle yapardı. Sonra camilere de bu bid'at yerleşti. Tüm camilerin bunu kaldırması gerekir. Ama Diyanet'in umurunda bile değil. Başka bir işe yaramıyorsun, bari bu işleri hallet. Başka bir hizmetin yok, başka bir faydan yok, İslami bir hareket meydana getirme diye bir derdin yok. Yeniden ümmet olma diye bir derdin yok, nesli kurtarma diye bir derdin yok, umurunda bile değil. Ancak namaz kıldırma memurluğu yapıyorsun, yaptırıyorsun. Camileri temizleme ve namaz kıldırma, başka bir şeye elinizi vurduğunuz yok. Bari camilerdeki böyle bid'atleri temizleyin. Bari böyle şeylere engelleyin. Bunu bile yapmıyorlar. Ben hatırlıyorum çocukluğumda başladı bu. Benim gittiğim camide o zaman başlamıştı bu. Bayağı oldu yani bu bid'at bütün camilere girdi. Ayakta bevletmek bir kere o şeylerde su da yok çoğunda. Yani taharet de alamıyorlar. Yani benim bildiğim o adı nedir onu bilmiyorum ama ayakta bevledilen o şeyler, onların içerisinde su da yok benim bildiğim kadarıyla. Bunlar taharet de alamıyorlar. Ve üstlerine başlarına mutlaka geliyor. O şekilde namaz kılarlarsa bu affedilmez. Eğer sıçrıntı gelmişse affedilmez. Necis kabul edilir. Oraların yıkanması gerekir. O elbisenin yani o kısımlarının yıkanması gerekir. Ama normal şekilde tuvalette ufak tefek bir toplu iğne başı gibi sıçrıntılar olursa o affedilir. Çünkü ondan kaçış mümkün değildir. Eğer kaçış mümkün değilse onlar affediliyor. Mafuan, yani affedilmiş olan kısım. Ama bu adam ayakta bunu yapmakla daha, daha fazla üstünü başını berbat ediyor. Bu affedilmez. Hem fazla olduğu için hem de o bir zaruret değil. Normal tuvalet var orada. Oraya gitmiyor, öbürüne gidiyor.
Yani öbürü affediliyor. Bizim bildiğimiz tuvalet. Orada ufak tefek bir sıçrıntı olsa bile affediliyor. Çünkü ondan kaçış mümkün değil. Hem azdır hem de kaçış mümkün değil. O yüzden. Ama bu ayakta abdest bozma mecburi değil ve de fazla pis etmektedir elbisesini. Bu hoş görülemez. Namaz kılan bir insan bunu böyle yapamaz. Evvelden namaz kılmayanlar yapardı bunu. Şimdi namaz kılanlar da buna başladılar. Yani sağlık yönünden bilmiyorum. Onu doktorlar araştırmışsa eğer, böyle bir araştırma varsa bu konuda, onlar daha iyi bilir ama sağlık yönünden bilmem, ama sağlıklı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü bu fıtrata aykırı bir şey. Fıtratta ayakta bevil yoktur yani. İslam da bunu mekruh kabul ediyor. Ayakta olması İslam'a göre de mekruh olduğuna göre demek ki fıtri değil bu. O halde bu mutlaka sağlığa da zararlıdır. Yani varsa bir araştırma ortaya çıkmışsa bilmem. Çıkmamışsa bile ileride çıkar. Böyle yapanların ne gibi hastalıklara düçar oldukları ileride ortaya çıkar. Bunlardan uzak durmak lazım.